Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde bir grup hayvansever son günlerde sokak hayvanlarını hedef alan şiddet olaylarını ve siyasetçilerin sokak hayvanları ile ilgili açıklamalarını protesto etmek için Cumhuriyet Parkı Meydanı'nda toplandı.
Bir uygar ülkeye ve bir hukuk devletine yakışmayacak biçimde merhamet, sevgi ve insanlık duyguları taşlaşmış, yüreklerini terk etmiş, adeta cinnet geçiren küçük bir azınlık olan kanlı bir şer çetesi zavallı sokak köpeklerine toplatılıp öldürülsünler diye savaş açmış durumda. Ne yazık ki bu kanlı şer odakları devlet bizim arkamızda diye cüretkarca açıklamalar yapabilecek kadar gözlerini kan bürümüş durumdalar. Devletin ilgili kurumları ise sokak hayvanları sorununun tek sebebi bakım evi kurmayan, kısırlaştırma yapmayan belediyeler olmasına rağmen bazı siyasilerin ve odakların etkisi hedefe hayvanların toplatılması ve öldürülmesini koymaya devam ediyor.
Hayvanseverler yetkililerin harekete geçmesi gerektiğini belirtti.
Kimse bile hayvanları savunup buraya gelemediler. Niye? İşimiz var, yok şöyle yok böyle. Yani bir candan daha mı önemliydi? Bugün burada olsaydınız eğer, bu hayvanlar için beş dakikanızı ayırsaydınız eğer, hayvanlar bu durumda olmazdı.